İşte bu kadar. Hadi bakalım Alev. Uçur dosyayı, al ihaleyi. Aa, danışman Kürşat Hoca mı? E, çok iyi. Hocam merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Evet evet, ben de bilmiyordum, şimdi gördüm isminizi. Evet hocam, Kıbrıs dosyası bende. Tamam hocam, en kısa zamanda. Teşekkür ederim, hoşça kalın. Bu da tamam. Acaba o zarfın içinde ne vardı?
Anne çok güzel oldu değil mi?
Oldu anneciğim. Bunlardan da koyalım mı biraz?
Evet anne. Anneannem pastasını beğenecek mi acaba?
Beğenmek ne kelime anneciğim. Bayılacak, bayılacak.
Hele senin yaptığını duyunca hepten bayılacak.
Hemen akşam olsun anneanneme hediyemi vermek istiyorum.
Onun için birkaç saat beklemen gerekiyor küçük hanım.
Ya. Hadi gel. Hadi süsleyelim anneciğim.
Efendim Alev Hanım.
Nerede şimdi, ne yapıyor?
Kim dediniz?
İlla adını mı söylemem gerek Nazan?
Ha, o evde yok. Ya, o yüzden bir an
Nasıl yok? Nasıl yok? Nereye gitti?
elbisesini değiştirecekti. Sabah çıktı. Dönmedi hala.
Demek evde yok. Acaba buraya mı geldi?
Alo?
Bana bak. Bu söyleyeceğimi iyi dinle, tamam mı?
Kimseye görünmeden Zehra'nın odasına çık. Her yere bak. Özellikle de Zehra'nın dolaplarına bak. İşte bavul, valiz ne varsa her şeyin içine bakmalısın. Orada bir zarf görmüştüm. Onu bul ve bana getir Nazan, tamam mı?
Nazan?
Tamam. Tamam anladım. Geliyorum.
Gel.
Ne haber? Biliyorum biliyorum çok meşgulsün. Ama sadece bir dakikanı alacağım.
Gene ne var?
Çok merak ediyorum. Tekerlekli sandalyede oturan biri nasıl olur da evden yürüyerek çıkar?
Neyi ima ediyorsun sen?
Bence gayet iyi bir iş çıkardın. Önce kaza, sonra evden ayrılma muhabbeti. Bravo.
Gel.
Müzeyyen Hanım'ın hediyesi geldi Ömer Bey.
Tamam, bırakın. Arabamı hazırlasınlar, çıkacağım.
Tamam Ömer Bey.
Ve işte buradasın. İşine geri döndün.
Basit bir adamın basit fikirleri. Bana bak Nihat. Benle uğraşma. Kaybedersin.
Ben seninle uğraşmıyorum. Ha eğer uğraşacak olsaydım bunları seninle değil Ömer'le konuşuyor olurdum. Alevciğim, biz düşman değiliz.
Nihat. Tabii ki değiliz. Seninle aramda onca mesafe varken ne dost ne de düşman olabiliriz.
O zaman bu anlamsız uzaklığı boş verelim ha? Ne dersin?
Ver şunu.
Dosya bende. Ömer öyle istedi.
Haklısın. Eşit değiliz. Ben şirketin ortağı sayılırım. Ama sen